Burun estetiği, rinoplasti adı üstünde, nose job da deniyor e, halk arasında. Burunun şekillendirilmesi ameliyatıdır. Burunu iki ana başlıkta değerlendirebilirim kabaca. Bir burunun dışı ve burunun içi tabii ki. İçi dediğimiz hadise de burunun iç yapılarının yeniden şekillendirilmesi. Nefes sorunları olan hastalarda bunu tercih ediyoruz. Yani ikisi aynı anda yapılabilir. Burun içinin cerrahisi ve burunun dışının cerrahisi. Burunun dışının cerrahisi tamamen estetik amaçlı yaptığımız, yaptığımız estetik rinoplasti dediğimiz şey. İçerisi de fonksiyonel rinoplasti olarak kabaca adlandırabileceğimiz şey. Totalde septorinoplasti, yani gene nomenklatürde yani kısaltalım rinoplasti. Aslında bütün bunları kapsayan bir kelime. Her hasta nefes sorunu olmayabilir. Dolayısıyla nefes problemlerini çözecek ameliyatı her hastada yapmayabiliriz. Ama rinoplasti bunların hepsinin adıdır. Burunun hem içinin gerekiyorsa ve dışının mutlaka şekillendirildiği ameliyattır. Çeşitli teknikler var. Bir sürü modern teknikler, eski teknikler. Bunları kombine eden cerrahlar var, teknikler var. Kişiye göre şekillenip yapılabilecek ameliyattır. Genel anestezi altında yapıyoruz. Yaklaşık bir iki saat sürer. Tampon koyuyoruz. Hasta hep bundan yakınır. Eski tamponlardan kullanmıyoruz artık. Ekstrofor dediğimiz onlar silikon tampondur. Yerleştirip çıkartılması fışt diye böyle çok basit, kolay, pratiktir. Çok ağrısızdır. Bir de bir alçı koyuyoruz. Alçıyı da yaklaşık olarak beş yedinci günde çıkartıyoruz. Yani kabaca birinci haftada kabaca bir burun şeklini almış olur. Burunu nasıl şekil veriyoruz? İçerideki kemik ve kıkırdaklarla oynayarak şekil veriyoruz. Hangi şekli veriyoruz? Hastayla konuşarak. Hastanın beklentisi nedir? Hangisinin daha yüzüne yakışacağını, ideal olacağını öncesinde konuşarak kararımızı beraber veriyoruz. Estetik cerrahi bütün bu diğer bütün cerrahileri katalım içerisinde biraz daha farklıdır. Çünkü hastanın da biraz işin içinde olduğu, karar mekanizmasında olduğu bir sektördeyiz biz. Yani bir apandisit ameliyatını hastaya sorulur mu nasıl yapayım diye. Gül, gülünür, komik olur. Bu öyle değil işte, bizimkiler öyle değil. Biz biraz hastaya sorarız ne bekliyor, ne ediyor, beklentisi doğru mu? Bazen beklentisinin ötesinde şeyler talep eden hastalar oluyor. Bunları iyi tartıp iyi analiz etmek lazım. Rinoplasti de bunun bir parçası. Hem burun içi hem burun dışına şey, nasıl, ne olabilir, ne olamaz bunları anlatarak buruna istediğimiz şekli verebiliyoruz. Rinoplasti de kabaca böyle anlatabilirim. Hazırlık süreçleri, hazırlık öncesi sonrasını burada girmiyorum. Onlar daha çok muayenede şekillenen şeylerdir. Birinci haftada dediğim gibi kabaca şeklini alır, kabaca. Şişlik ve morluk her hastada olmaz. Hastalar bunu çok takıyor. Böyle bir sosyal medyada böyle bir şey var. Hani morluk hiç olmadı sanki, hani olmayabilir. Doğru şeyler, işlemler yapılabilir ve şişlik, morluğu çok az yaşatabiliriz. Ama şu bence önemsiz. Şişlik ve morluk geçicidir. Tamamen geçicidir. Olsa bile tamamen geçecek. Bir ilk bir hafta bunun en yüksek olduğu süreçtir. Sonra yavaş yavaş inecek. Çabuk şişer, yavaş yavaş iner, geç iner. Dolayısıyla kalıcı şeklini alması burnun belli yerlerinde farklılık gösterir. Ama kabaca altı ile on iki ay arasındaki bir geniş bir yelpazededir. altı ile on iki ayda son şeklini alır. Burun minik minik de olsa şekil değiştirmeye meyillidir. Dolayısıyla ilk bir haftada kabaca anlaşılır ama altı on iki ayda şeklini almış olur. Kimlere yapılır? Aslında bu sorunun cevabı şu: on sekiz yaşın üzerinde herkese yapılır. on sekiz yaşın altında yapılmaz. on sekiz yaşının altında kimlere yapılır? Gerçekten sorunu olan, sosyal sorunlar oluşturan, psikolojik sorunlar oluşturan, ailenin de yazılı onayı veren on sekiz yaşın altındaki hastalara yapılabilir.